İmam Rıza aleyhisselam şöyle buyuruyor. El-İmam El-Enisur Rafik Ebu Şefik. İmam bizim merhametli babamızdır. Yani insan masum imamın haremine gittiğinde selam baba diyebilir ve onları merhametli baba sayarak çağırabilir. İmam zamanı da çağırdığında onu baba diye çağırabilir. Resulullah'ın söylediği de böyle. Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Ben ve Ali bu ümmetin babalarıyız. Bu peygamberin dediği imamların tümünün bizim babalarımız olduğunu gösteriyor. Bunun içindir ki imamları gaybette olan ve ona yüzde ve fiziksel olarak ulaşamadıkları için Resulullah ümmetine Ali Muhammed yetimleri deniliyor. Evet, biz Ali Muhammed yetimleriyiz. Yetimiz, başımız üzerinde baba yok ve sahipsiz kalmışız. Eminim ki eğer merhametli babalarımızın evine gidersek bizi reddetmezler. Çok kötülük yapmışsak bile kovmazlar bizi. Açık kucakla kabul ederler. Çünkü Ehl-i Beyt yetimleri severler. Yetimin başına okşarlar ve bunları babaları Mevlamız Hazreti Ali'den öğrenmişler. Kur'an'ın hükmüne gelirsek şöyle buyuruyor. فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ. Ama yetime gelince sakın yetimi ezme. Kur'an'ın hükmüne göre İmam zaman yetimi evinden kovmaz. Hiç şüphe etme, kapısına git, arkadaşlık et onunla. Emin ol ki seni reddetmeyecek. O bizden daha fazla beklemektedir. İmam Rıza aleyhisselamın şöyle buyurduğunu duymamış mısın? Siz hastalandığınızda biz de hastalanıyoruz. Siz üzüldüğünüzde biz de sizin üzüntünüzle üzülüyoruz. Bak nasıl sevgi üzerine kurulmuş bir bağlantı. Gelin bugünden itibaren hayatımızı Hazreti Mehdi'nin beğendiği gibi yaşayalım ve babamızı sevindirelim. Gelin İmam Zaman'ın yüreğinde sevgimizi arttıran yolları sayalım. Bütün yaptıklarımızı, hayır işler ve bereketlerimizi kendisinin huzuruna takdim edelim.
Sadaka verdiğimizde, bağış yaptığımızda, baba ve annemize hayır bir iş yaptığımızda hepsini Hazreti Hüccet İbnül Hasan Ağa İmam Mehdi yoluna sunalım ve takdim edelim. Cuma gecesinde baba ve annemizin ruhuna bağış yaptığımızda onu İmam Zaman niyetine yapıp ve kendisinden ölüp giden baba ve annemize yardım etmesini isteyelim. Çocuğun hastalanmış, hastaneye düşmüş, kurban kesmek istiyorsun. Onu Hazreti Hüccet İbnül Hasan niyetine yap. Sonra de ki çocuğum hastanededir, hastalanmış. Ona merhamet ve yardım gözüyle bak. İmam-ı Sadık aleyhisselam buyuruyor, bir kişi bir dirhem İmam-ı Zaman'a harcarsa, bu bir dirhem hayra harcanan 2 milyon dirhemden üstündür ve değerlidir. Mesela ben 10 lira Şielerin cami ve Hüseyniyesine İmam Zaman niyetine yardım ediyorum. Başka birisi 20 bin lira baba ve annesi niyetine yardım ediyor. İmam Sadık Ağa buyuruyor, bu 10 lira o 20 bin liradan daha değerli ve üstündür. Böylelikle bize Hz. Hüccet İbnül Hasan el-Eskeri'ye adım atmanın ne kadar değerli olduğunu anlatmak istiyorlar. Peki ne zaman İmam-ı Zaman'ın mevzusu bizim için ciddi ve önemli mevzu olduğunu anlayacağız? Ne zaman uyanacağız? Ne zaman uyanacağız? Ali İbni Mehziyar'ın dedesi diyor, İmam Hasan-ı Askeri 3 kere İmam Zaman için koyun kestirdiler. Sordum ama adet bir tane koyun kesilmesini diyor. Şöyle cevap buyurdu. Benim oğlum için böyle değil. Onun gaybeti çok uzun sürecek. Bunun için 1000 tane kurban kesersek bile değer. İmam Sadık aleyhisselam şöyle buyurmuş. Bir dirhem İmam Zaman yolunda harcarsan Uhud dağından bile değeri fazladır. Ne güzel anlatırlar. İmam-ı Zaman yolunda. İmam-ı Zaman yolunda. Korkma, sen onları yüreğinde unutma. Onlar nasıl iyi Mevla olacaklarını biliyorlar. Peki bu zamandan müstehap ziyaretler, müstehap oruçlar ve namazlar ve ibadetlerimizin hepsini İmam Zaman niyetiyle, bir gencin evlenmesine yardım etmek ağanın niyetine, onun niyetine bir hastanın masraflarını ödemesine yardım etmek, ağanın niyetine yaşlı kişileri sevindirmek ve ağanın niyetine birisinin hayatındaki bir sıkıntıyı çözmek. Peki düşünceli bir kişi ne yapar?
Tüm yaptıkları, tüm hareketleri, tüm ibadetleri Hz. Hüccet İbnül Hasan el-Askeri ayağına döker ve sonra Ağa'dan yardım talep ettiğinde şöyle söyler: "Ağa, ben bu işi sizin niyetinize yapıyorum. Siz de benim hayatıma bir bakın ve beni bu sıkıntılardan kurtarın. Beni bu günah tuzağından kurtarın ve elimden tutun." Ama maalesef, maalesef hiçbirimiz bu karanlık dünya girdabından elimizi İmam Zaman eline verdiğimiz olmamış. Kendimiz ve İmam Zaman arasında güçlü bir bağ hiçbirimiz. İmam Zaman buyuruyor, bizim Şialarımız bizi içtikleri su kadar istemiyorlar. İsteseler ve dua etseler bizim dönüşümüz gerçekleşecek. Ne kadar bizim hayatımızda İmam Zaman kokusu var. Niye bu işi yapmıyoruz? Ne zaman başlayacağız? Ne zaman başlayacağız? Gelin fakir ve yardıma muhtaç Şia ve Müslümanlara yardım edelim. Mesum İmam aleyhisselam şöyle buyuruyor: Müslümanların işindeki bir sıkıntıyı gidermek 1000 rekat müstehep namazdan daha faziletlidir. Ve bunları Hz. Mehdi Eccelallah Teala Ferecehu Şerife takdim edelim. Bu dakikaten itibaren bakalım kim daha fazla kendini Hz. Mehdi yüreğine yerleştirecek. Allahümme accil li veliyyikel ferac.